Kolay mı sanıyorsun lan sen? on beş yıl lan, on beş yıl. on beş yıldır ona dokunmak istiyorum. Sarılmak istiyorum. İçimi dökmek istiyorum. Neredeyse kendimi bildim bile. Şimdi gidip ne diyeyim? Onun içinde olmadığı tek bir hayalim bile yoktu benim. Oysa beni kardeşi gibi görüyor. Al işte evlendi. Birkaç güne kadar da çocuğu olacak. Sigara.
Merak etme, bir şey olmaz. Hem tıp çok ilerledi.
Hadi kendini düşünmüyorsun. Etrafındakileri de mi hiç düşünmüyorsun?
Ne yapmamı bekliyorsun? Küçücük bir bebeği öldürmelerine izin mi vereyim yani?
Ya senin karnındaki küçücük bir bebek değil. Her geçen gün sana biraz daha zarar veriyor. Ya karnında bir parazit taşıyorsun.
Çok saçma. Üç yıldır evliyim. Kocamdan çok senin desteğine ihtiyacım vardı. Senin şu söylediklerine bak. Defol git. Artık yüzünü bile görmek istemiyorum senin.
Oo, sonunda gelebildiniz mühendis bey. Gözümüz de yollarda kalmıştı. Nerelerdesin sen? Çok incesin. Çok güzel vermiş.
Nasılsın?
Şimdi daha iyiyim.
Nereden başlasam bilmiyorum. Çok daha önceden söylemeliydim sana. Eylül, ben gidiyorum.
Nereye?
Fransa'ya. Oradan da Antarktika'ya. Söylemiş miydim sana, bir araştırma gemisine başvurmuştum. Kabul edildim. Birkaç güne kadar da yola çıkacağız.
Gerçekten çok sevindim senin adına. Ama doğumda burada yoksun yani. Ne zaman döneceksin peki, belli mi?
Üç yıl kadar süreceği tahmin ediliyor.
Sonunda hayallerine kavuşuyorsun yani.
Eylül. Aslında benim tek hayalim sendin.
Anlamadım.
Çocukluğumdan beri. Seni ilk gördüğüm günden beri senden başka bir şey düşünmedim ki ben.
Kayra yapma.
Hep sana söylemeyi düşündüm ama yapamadım bir türlü. Hep araya birileri girdi, bir şeyler girdi. Ya da bana öyle geldi. Hiçbir zaman cesaret bulamadım. Hangisi doğru bilmiyorum. Açıkçası artık bir önemi de yok. Ya her şeye dayandım ben. Sevgilin oldu, yine yanında ben vardım. Çünkü sen mutluydun. Sen mutluydun ve ben öyle avuttum kendimi. Ne zaman üzülsen yanımdaydın. E sen üzülünce ben daha çok üzülüyordum. Hep mutlu ol istedim. Çünkü o zaman ben de mutlu oluyordum. Ya da mutluymuş gibi görünmek daha kolayıma gidiyor.
Senin bir başkasıyla evlenmene bile razı oldum. Ama senin olmadığın bir dünyada ne yaparım bilmiyorum Eylül.
Kayra lütfen. Yeter. Sus artık.
Yıllardır susuyorum. Yıllardır. Ama sana bunu söylemezsem hasta olurum. Yaşayamam, anlıyor musun? Daha fazla bu yükü taşıyamam. Sana veda etmeye geldim. Benim için ne kadar zor, anlıyor musun? Seni hep o mutlu halinle hatırlamak istiyorum. Dünyada bir yerlerde senin de nefes aldığını, mutlu olduğunu düşünmek istiyorum. Eylül, seni seviyorum.
Pardon, yardımcı olayım isterseniz size.
Arkadaşımı ziyarete geldim ben. Eylül, Eylül Güçlü.
Şey, e, size söylemediler galiba. Dün gece sabaha doğru.
Baka kalırım giden geminin ardından, baka kalırım giden geminin ardından. Atamam kendimi denize, dünya güzel. Atamam kendimi denize, dünya güzel. Serde erkeklik var, ağlayamam. Serde erkeklik var, ağlayamam. Serde erkeklik var, ağlayamam.
Serde erkeklik var, ağlayamam. Baka kalırım giden geminin ardından, baka kalırım giden geminin ardından. Atamam kendimi denize, dünya güzel. Atamam kendimi denize, dünya güzel.